Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. yirmi dokuz Mayıs Çarşamba günü arkadaşlarım, bugün fincanınızı açıyorum. Evet, geçmişte bıraktığınız bir kişiden bir telefon geliyor. Geçmişten gelen bir telefon. Bu geçmişteki ortak işi yaptığınız bir kişi olabilir. Sevdiğiniz bir kişi olabilir. Oğlunuz, kızınız, anne baba olabilir ama geçmişte kalan e, bir kişi böyle bir oraya e, sanki ayaklarının üstünde durmuş, sizi bekliyor ve size doğru bakıyor ve telefon açmak üzere. Şu on gün içinde gelecek telefona hayret edeceksiniz. Şok olacaksınız. Geçmişteki kişi bu, gelecekteki kişi değil. H harfi koskoca sizi bir hayal kırıklığına uğratmış. Hakkari'nin H'si. Sizi koskoca bir hayal kırıklığına uğratmış. Siz birazcık üzülmüşsünüz. Her ne geçtiyse ara, aranızda iş mi, aşk mı, huzur mu artık her neyse. Bu kişi koskoca bir hayal kırıklığına uğratmış sizi. Yeni işe başlamışsınız. Şu an yeni yeni alışmaya çalışıyorsunuz oraya. Gittiği yere kadar çalışacaksınız. Ondan sonra yeni bir işler de fırsatlar da gelecek. Bir kalabalığın içine doğru gidiyorsunuz. Seçicisiniz. Arkadaş konusunda da, dost konusunda da, aile konusunda da baya baya seçicisiniz. Herkes benimle arkadaş olamaz, dost olamaz diye böyle bir kenara çekilmişsiniz. Çünkü bazı sizin huylarınız var. Ee, dedikodudan hoşlanmadığınız için, borç para istemelerinden hoşlanmadığınız için, yani e, bir şeylere koşturtturmak, hani kullanma gibi bir şeylere e, sevmediğiniz için, yani e, çok sizin huyunuzu çok iyi öğrenmeleri lazım ki dost ve arkadaş olmaları için sizle. Sizin bir belirli bir çizgileriniz var. Sanki böyle ne uyuduğunuz uyuduk, ne kalktığınız kalktık. Yani bir şeyleri kafanıza çok takmışsınız. Aslında her şey burada on beş günün içinde saklı. on beş günün içinde e, bazı şeyleri, iki tane bir şey yaşayacaksınız. Sizin için hayırlı olan iki tane bir şeyler yaşayacaksınız. on beş gün içinde yaşayacağınız şeyler. Ondan sonra problem, sorun, bazı şeyler ortadan kalkmış olacak.
Keseyi doldurmuşlar. Bir aile var burada. Keseyi doldurmuşlar. Arkası, arkasında da yüklü paraların, malı mülkü var. Ama sizin bir tane bir şeyinizde, ufacık şeyinizde gözleri kalıyor. Sizin bir şeyiniz demek ki onlara kıymetli geliyor. Fırsatları kaçırmış bir genç bir erkek yüzü çıktı. Çok fırsatları kaçırmış. Süre dolduruyorsunuz yola çıkmak için. O süre geçtikten sonra bir kavuşma var yolun ucunda. Sanki yüzünüze gözünüze bakıyorsunuz. Yüzünüzde gözünüzde bir şişme mi var? Yani e, aynaya doğru bakıyorsunuz. İki araba bir yola çıkacaksınız siz. İki araba ardı ardına bir yola çıkıyorsunuz. Haneden uzaklaşmak için sizin için en doğru zaman hemen bayramın sonrasında ve bayram önce hazırlığınız başlayacak. Bayram öncesi bir toparlanma olacak hanenizin içinde, bayram sonra taşınacaksınız. Sürekli Ç harfi ya da C harfi isminde, soy isminde sürekli bir dua ediyor. Kafasında da bir soru işaretleri. Beni yarım bıraktı diye birilerine karşı siteminiz var. Yani ama gönül meselesi, ama iş meselesi beni yarım bıraktı diye çok düşünceleriniz var. Koşa koşa size gelmek isteyen, müjdeli haberleri vermek isteyen biri var burada. İki dünya bir araya gelse, büyük konuşmuş bir bayan oturmuş oraya, iki dünya bir araya gelse bir daha barışmam diye. Sürekli bir evi terk eden biri var. Bir bayan yüzü çıktı. Yani sürekli bir evi terk ediyor. Bir alışkanlık haline getirmiş bunu. Düzen tutmayacak bunun yuvası. Yani bir, iki, üç, dört yani e, bazı kelimeler duymuş olabilir karşısındaki kişiden. Hani yatıp kulağının üstüne normal aslında, o kişinin alışkanlığı öyle. Yanlış anlaşılmalar var. Zoruna gidiyor, kaldıramıyor ve çekip gidiyor ailesinin yanına.
Hani bir sakinleşsin de gideyim veya kulağımın üstüne yatayım demiyor. Sürekli evi terk ediyor ve yavaş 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 kendi yuvasını kendi elleriyle kaybediyor. Bu kişinin huyu böyle. Yani kendi eşini tanıyamamış bir kişi bu. Onun için e, bazı kelimeler dokunuyor ama bu kişi için normal. Söylenenler normal. Ruh hali değişimi yaşıyorsunuz şu an. Çifte bayram yaşayacaksınız ama bu kelimeme de hiç unutmayın. Çifte bayram. Bayrama girmeden önce çifte bayram yaşayacaksınız. Ruh hali değişimi yaşayacaksınız. E S harfi çıkmış. Evet, E S harfi de isminde, soy isminde. Bu kişi de her şeyi yoluna sokuyor artık. Maddi, manevi, borçlar, düzen, e, her şey aklınıza ne geliyorsa her şeyi yoluna koyacak. Hırs var e, ve maddi manevi kapıları açık. E Ş harfi de olabilir isminde, soy isminde E S. Sürekli telefonun ucunda sizden bir şeyler bekleyen, isteyen biri var, sinir olmuşsunuz. Yani kendinize bir şey alıyorsunuz, kendinize özel ya da hediye geliyor, hemen telefonu açıp sizden bir şeyleri istiyor. En sevmediğiniz şeyler ama açmasanız olmayacak. Merhabalı, sadece merhaba dediğiniz bir kişi, çok samimiyetiniz de yok. Çok fazla samimiyetiniz yok ama yine de yüz yüze arada bir selamlaştığınız bir kişi. Büyük bir mekanda büyük bir konuşmalar yapacaksınız. Burası tahtadan bir mekan. Tarihi mekan da olabilir. Yeri tahta, duvarları tahta, tavanı tahta. Her taraf tahta. Bu mekanda bir kalabalık var. Bu kalabalıkta iş, e, bayanlı erkekli böyle bir grup şeklinde oturma var. Ve burada özel bir konuşmalar olacak. Sabırsızlıkla bir erkek yüzü çıkmış. Sanki bütün çevresine bir bayanın karşısına çıkmayı iple çekiyor. Yani e, demek ki para mevzusu konuşuldu ki arabamı alayım, evimi alayım, yani bir şeylerde değişim olsun e, ve meydan okuyor gibi, birilerine meydan okuyor gibi ve kendini göstermek istiyor bu kişi. Yani ya inanmadılar ya inandırmak istiyor ya da kendini ispatlamak isteyen biri var. Ama hem böyle bir kalabalığa hem de bir bayana. Ya da para, para için terk edildiği için de olabilir.
Daha durulacağına karşınızdaki kişi çıldırıyor. Yaşı geçtikçe olgunlaşır, işte bize karşı artık bir şeyleri e, yerine koyar, oturtturur diyorsunuz ama karşınızdaki kişi daha çok böyle yapılmayacak her ne varsa yapıyor. Sadece bir endişeniz, karşınızdaki kişiye güvenmeyişinizin sebebi bayanlı bir erkekli yerde çalışıyor. İş arkadaşlarına gönlünü kaptırırsa diye bir korkunuz var. Bir korkunuz var orada. Karışık çalışıyorlar. Bayanlı erkekli, acaba iş arkadaşlarına gönlünü kaptırır mı diye korkusu var, bir işler karıştırır mı diye. Şöyle tabağınızı da görün. Bir düşüneyim diyecek bir kişi var burada. Yani ee, siz bir şeyleri söyleyeceksiniz, karşınızdaki kişi bir düşüneyim diyecek. Şu an bir şeyleri kurtarma peşindesiniz. Yatırdığınız paraları ya da verdiğiniz borç para verdiğiniz paraları da olabilir. Bir şeyleri kurtarma derdindesiniz. Sağlık yönünden dolayı bir çalışamıyorsunuz artık. Yani bir çok kısıtlı bir çalışmalarınız var. Sağlık yönünden dolayı çok fazla çalışmalarınız olmuyor. Bakın burada bir bayan bir erkek çıkmış. Biri e, alacağım diyor. Malı mülkü parayı tazminatı her neyse. Biri de vermem onlar benim diyor. Yani bir inatlaşma var orada. Bu inatlaşma da devam edecek. Büyük başarılara imza atacaksınız. Bir bayan bir erkek. Belki eşiniz, belki sevdiğiniz. Küslükler ve kırgınlıklar tamamen bitiyor sizin hayatınızda. Belirleyici bir şeylerin olması sizi çok sevindirecek.
Evet, sorun ve problemleri çözüp size doğru gelen biri var. Sorun ve problemler çözülüyor. Adım adım size doğru gelen biri var burada. Bıkmışsınız artık her defasında annesinin evinden alıp gelmeye. Gidiyorsunuz, alıyorsunuz, geliyorsunuz aynı şeyler. Gidiyorsunuz, alıyorsunuz aynı şeyler. Şu an duygusal bir boşlukta olduğu için biri aşık olmaya meyilli. Aşık olmaya meyilli olan biri var. Gönderdiğiniz paralara teşekkür dahi etmeyen biri var karşınızda. Paraları gönderiyorsunuz ama kendine mi artık oğlunuza, kızınıza mı ama bir teşekkür dahi gelmiyor. Sevmediğiniz, istemediğiniz kişilerin böyle yüzüne gülüyorsunuz mecburiyetten. O da saygınız, saygınızdan dolayı. Sevmiyorsunuz ama belki de sevdikleriniz için yüzüne gülüyorsunuz mecburiyetten dolayı. Sizden böyle bir kısa boylu biri, sizden böyle omuzlarınızda kalan, biraz kısa, sizi yönetmeye çalışıyor bu kişi. Bu bayan da olabilir, erkek de olabilir. Yani benim sözüm geçecek diye istiyor. Siz de yönetemeyince büyük bir gerilim oluyor ha, şey hanenizin içinde veya hane dışında. Hayat umduğunuz gibi gidecek. Artık endişeler tamamen kalkıyor. Hayatınızdaki o endişeler, e, belirsizlikler kalkıyor. Sevinçli bir kutlamalar yapacaksınız.
Sanki elinizdeki bir şeyi fırlatıp çıkmışsınız. İş yerinden mi artık her neydense böyle sinirlerinize e, böyle attırmışlar. Elinizdeki bir şeyi fırlatıp çıkmışsınız. Büyük bir sanki bir şey yaptırıyorsunuz siz. Yani şu on beş gün sonra temeli atılacak bir şeyler var. Mekan mı, dükkan mı, malikane mi, villa mı? Ama çok sağlam bir şey yaptıracaksınız. Çok sağlam olacak, öyle böyle değil. Bakışlarından rahatsız olduğunuz bir kişi var. Arkanın, arkanızı dönüp gidiyorsunuz. Yani orada bir bakışlarından rahatsız olduğunuz birileri var sizin. Anlatılacak, söylenecek o kadar çok şey var ki yani konuşacak vakit bile bulamıyorsunuz desem yeri. Çok masraf çıkartmış yaptığınız bir iş ama bu e, arabayla, tırla ya da minibüs gibi bir şey olabilir. Bununla alakalı, yaptığınız işlerle alakalı çok büyük masraflar çıkmış önünüze. Bunları da mecburen karşılayacaksınız, yapacaksınız, yolunuza devam edeceksiniz. Size gelen kısmeti kendine doğru çevirmeye çalışan biri var burada. Ya işi ya da farklı bir şeyleri. Birilerine hanenize veya iş yerinize artık kabul etmeyeceksiniz. Tam bir dedikodu, dedikodu kazanı var. Durup durup size bir mesaj atan biri var. Bozmamak için geri çekiyorsunuz kendinizi ama bu sevgiliniz ya da eşiniz değil. Her kimse durup durup mesaj atıyor. İki kelime söyleyeceksiniz, orada oturup kalacak ama sabrediyorsunuz. Elinizde bir mikrofon çıkmış burada. Ya bir konser gibi bir şeyiniz var, ya bir e, müzik eğitimi alıyorsunuz ya da deneme yapıyorsunuz. Ama ya da çalıştığınız işte olabilir. Elinizde böyle bir mikrofonla çıkmışsınız burada. Ya da farklı bir şeyler söylüyorsunuz orada sesinizi duyurmak için.
Tek pişman olmadığınız bir şey var. O da geçmişte ayrılıp boşandığınız kişi. Onun maddi manevi çok fazla zararlarını görmüşsünüz. Cebinizde hiç para bırakmıyorlar. O kadar çok masraflar gidiyor ki. Yani çalışıyorsunuz ama hanenizdekilere zor yetiştiriyorsunuz. Kendinize para kalmıyor sizin. Hep siz arka plandasınız. Çalışan sizsiniz ama arka planda olan sizsiniz. Hem tavuk hem de civcivleri çıkmış. Bir çiftlik gibi bir yere gideceksiniz ya da böyle bir bahçenize mi alacaksınız ama hem tavuk hem civcivler çıkmış. Bahçeli bir yerde dolaşıyorsunuz. Tam böyle çaresizim derken öyle bir büyük kapılarınız açılacak ki kendiniz bile inanamayacaksınız. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.